Sevgili dostlar, e, tam birimlere bakıyordum. Direkt böyle sinematik başladı. Burada böyle fişekli e, birliklerimiz var. Fişek falan atıyor. Şuradan ateş falan atıyor anladığım kadarıyla. Aslında bunlar kargılı e, ama fişekleri falan da var. Kısaca şöyle baktığımız zaman şöyle tekrar bir bakalım sizlerle başından itibaren. Burada mesela aynı bir iki seviye kargılılar gibi ama böyle atış falan da yapıyorlar. Ha, ateş ateş atıyorlar. Ateş de var. Acaba şeyden var. Böyle e, tüfekçi özelliklerden var. Onu bilmiyorum. Ona bakacağız sizlerle beraber. <clears throat> Şurada mesela ateş kargılı bak zaten kargılı milis olarak düşünmüştüm ben bunları. Ateş kargılı milis olarak geçiyorlarmış. E, ama yaygın adı hmm. Taarruz birimi. Süvari kargısının bir tür ateş kargısı kullanır. Arkadaşlar bu tüfek gibi değil anladığım kadarıyla. Aynen. Ateş atıyor. Yani bir nevi sifonari gibi düşünebiliriz mantıken. Tahta, metal ve ateşe üstünde kalktı. Çamur. Okey. Şimdi bu dört sayfa olmuş. Ee, otomatik dört sayfa oluyor zaten. Son sayfa falan. Ya burası zaten otomatik geçiyor diğerlerini yapıyorsanız. Onlardan bunlara çok bakmaya gerek yok ama, yok ama yani ilk sayfanın zorluğuna şöyle kısaca bir bakmak istiyorum. Ee, otuz öldürme asist çok iyi. Ee, iki birimle altı kere en az bir oldu. iki birimle yani bir maç içerisinde iki birimle bir K D A'ya geçme diyorsa bu bir tık fıs. Şimdi bu tarz görevler oyunu satmaya sebebiyet veriyor. Şimdi diyeceksin ki ne alaka? Abi oyuna girdik. Tamam mı? on beş on beş. Okey. Adam bu görevi yapmak için iki tane birimini uzakçı seçecek. Neden uzakçı seçecek? Öldürmemek için. Uzakçı seçti. Gidecek abi alana. İki tane birim öldürtecek uzaktan. Sonra götürecek geri. Değişecek o birimi. Yani mantıken bu adam kafadan üç yüz dört yüz liderli çöpe atıyor. Sırf bu görevi yapmak için. Her maçta iki tane ee, şeyine ne derler buna? Her maçta iki tane ünitine bunu yaptırmak için zaten üç dört tane üniti bu şekilde kullanması gerekiyor. Yani bu ne demek? Ünitlerini maçta kullanamayacak demek. O yüzden bu görev e, bence olmaması gereken bir görev. Oyunun e, dinamiğini çok derinden bozar. Yani bir takımda bu görevi yapmak için giren üç tane adam varsa o takım zaten bir anda kaybeder. Yani bir an oyun bir anda çok dengeler çok karmaşık olur. Ya bu yüzden Çekişmeli maçlar dönmez. Anlatabiliyor muyum? Yani önceden mesela e, base'e kadar maç gelirdi. Son bir dakikaya kadar çok çekişmeli olurdu. Bir taraf kazanacak mı kazanmayacak mı? İki tarafında birimleri azalırdı falan. Şimdi artık bu tarz görevler geldiği için ve e, artık böyle dengesizlik hakim biraz daha. O yüzden ya bu görev de zaten bunun böyle ekmeğe yağ sürüyor yani biraz daha. Yani bu dengesizliğe biraz daha yağ sürüyor. O yüzden bu tarz görevlerin bence kaldırılması lazım. Al, okey. Keşif muharebesinde A plus al, okey. Ee, gülümseyin. Ne diyor? Ya bunu yapma şartınız yok. Zaten her sayfada iki tane görev yapmayacağınız için bunu direkt geçebilirsiniz. Serbest muharebelerde. Şimdi bu serbest muharebelerde diyor meydan kuşu öldürmeye asiste veya altı meydan kuşatma muharebesinde sekiz öldürme asisti olur. Bunu grupla yapılabiliyor diye bildiğim için çok sorun olmaz diye düşünüyorum. on günlük görev kolay. Açık dünyada on altı görev kolay. Yani klasik bir başlangıç olmuş. Diğerlerine bakalım. Bir de böyle hilal keşişlerimiz var arkadaşlar. Onlara da şöyle ufaktan bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle yeni bir Madao gibi bir hali var. İlk başta böyle bir atlara yönelik oldu ama sonrasında karşılarına nedense yani bizim şeyler geldi. Garip. Oyun gittikçe detaylanıyor. Oyun gittikçe e, gigabyte olarak falan da tabii aşıyor yani. Bu yüzden dosyanın işlenmesi zorlaşıyor. Oyun içerisinde biraz önce bir önceki videoda izleyenler bilir. Oyuna giriyorsun işte ata biniyorsun ama böyle ilk bir otuz saniye falan at gözükmüyor falan. E, ya böyle durumlar daha da artabilir. O yüzden böyle nasıl anlatayım ki ya? Bunlara bir kolaylık getirilmeli, bir şeyler olmalı. Yani böyle sezonda bir birikme söz konusu. Yani şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Çok fazla bir birim birikiyor. Yani çok daha karmaşık hale geliyor. Yeni başlayan oyuncular çok daha sıkıntı çeker. Ki ben bile şu listedeki birimlerin yarısı bendedir yani şu an için. Şimdi burada da bir sualler var. Bunların açılış tarihleri yazıyor mu tıklayınca peki? O on saat sonra açılacak diyor. Okey. Şurada mesela. Bu da yirmi bir gün sonra diyor. Şimdi sayfa olarak kaç görev var burada? Gözüküyor mu? sekiz görev var. Eee, Bir dakika. üç, altı, on. on desen üç, altı, on. Anlamadım. Şuraya bakacağım bir de, özür dilerim. Şimdi altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Okey. sekizde altı yapıyorsunuz. Geçiyorsunuz. Burada sekizde yani onda sekiz yapıyorsunuz. iki eksiktir. üç, altı, ondur. onda sekiz yapıyorsunuz. Geçiyorsunuz. Ee, burada on ikide on yapıyorsunuz. Geçiyorsunuz. on iki, işte on iki biraz fazla. Ee, en son ya ben böyle bir üçüncü sezonda falan da herhalde on iki görev vardı. Zorlanıyorduk yani. O biraz yani şu görev sayısı sekiz yani on olsaymış iki de eksik sekiz yapsaymışız. Tadından yenmezmiş. Kesici hasar diyor. Bunlar zaten klasik klavyeliler, krallar. yüz yirmi güzel. Bu neymiş abi? Ha, doktrin ruhu veriyormuş. Birim madalyası da iki yüz güzel. <clears throat> Hmm. Tüm hasar azalır. Güzel. Yani sondakini sayma. Ee, binek teşekkür. Bunu kullanmayabiliriz. Yani bu doktrini kullanmayabiliriz. Ama burayı almamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Ya beş sayfa olarak kabul edebilirsiniz bunu ama o doktrin bence çok da aşırı gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, bunun kısaca bir şeyi yok mu arkadaşlar? Kısaca bir tanıtımı. Şu an yok gibi yani buradan gördüğümüz kadarıyla görüyoruz. Kıya kıya geçiyorlar gibi yani şu an yaptıkları hareketi şeyde yapıyorlardır anladığım kadarıyla. Şarjda yapıyorlardır. Yani şarjladığımız zaman bu hareketi yaparak ilerliyorlar diye düşünüyorum. Şarjladığımız bir alan görecek miyiz acaba şu an? Yok, daha görmedik. Güzel. Yeni sezon birimlerimiz bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kısa kısa gördüklerimi öyle yani kendi fikirlerimi anlatacağım. Tabii ki de siz oyuna içine girip oynayıp <coughs> kendiniz de bakabilirsiniz. Ama kısaca benimle beraber izlemek isteyenler, bakmak isteyenler olursa e, yorumlarda bekliyorum sevgili dostlarım. Sonraki videolarda sezon mağazasında savaş biletine falan bunlara bakacağız. Bunları biraz inceleyeceğiz. Nasıl olmuş, hangileri kullanılabilir gibi. Biliyorsunuz klasik her sezon başında neredeyse ben yapmaya çalışıyorum bunları. Bazen geç de olsa bazen erken de olsa geliyor. Bazen test sunucusuna katılıp yapabiliyorum. Bazen çok müsait değilsem e, sezon başlıyor. Sonrasında birazcık böyle müsait oldukça yapabiliyorum diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.